Merhaba arkadaşlar. Bugün paragraf tekniklerini oturtmak için karma sorular çözelim. Bir soruyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisi bu parçadaki düşünceyi destekler niteliktedir? Bu tip sorular arkadaşlar ana düşünce sorularıdır. Ana düşünceyi bulmak ve eşleştirmek gerekiyor. Okuyalım soruyu. Toplumsal yaşam içindeki bir kişinin his dünyasında diğerlerinin hisleri sadece kendi deneyimleri ölçüsünde algılanır. Burada zaten ana düşünceyi vermiş. Genel olarak kişi, insan diğerlerinin hislerini anlayabilmesi için kendi deneyimlerinden faydalanır diyor. Yani burada ana motif genel olarak insanlar, kişiler diğerlerinin hislerini algılamak, yani anlamak için kendi deneyimlerini kullanır demiş. Devamında da tamam da kişi kendi deneyimlerinden bir şeyler elde etmeye, çıkarımda bulunmaya ne kadar hazırdır? Kendini fark ettiği, kendi hakkında fikretmeye tahammül ettiği kadar. Yani burada kendi deneyimleri diyerek neyi ifade etmiş sonunda? Kendini fark etmesi, kendi hakkında fikretmesi, düşünmesi yani diye düşünmüş. O zaman kişi ana motif kendi hakkında düşünüp kendini fark ederse başkalarının hislerini algılar. Yani birinci motif kişi, insan, genel olarak böyle bir ifade olacak. İkinci motif ise kişinin kendi hakkında düşünüp kendini fark ettiği takdirde başkalarının hislerini anlayabileceği ifadesi. Şimdi gidip şıklarla bunu eşleştiriyoruz. Kişi A şıkkında kişi toplumla iletişim içinde olduğu oranda kendine dair bir farkındalık geliştirir. Kişi genel olarak ana motif doğru, fakat toplumla iletişim içinde olduğu ifadesi bizim kendi hakkında düşünüp kendini fark etmesi ve başkalarının hislerini anlaması motifi burada yok. Yani ikinci motifimiz yok. B'ye baktığımızda kişi deneyimleriyle arasına mesafe koydukça yeni deneyimlere kapı aralar. Deneyimleriyle arasına mesafe koymak bizim ikinci motifimizle yine eşleşmiyor. C'ye baktığımızda insanın başkalarına örnek alması onunla aynı deneyime ortak olmasına bağlıdır. Örnek almak ifadesi, başkalarına örnek almak ifadesi yok. Yani gene bizim ikinci motifimizle eşleşmiyor. D'ye baktığımızda diğer insanları anlamak, hislerini algılamak, insanları anlamak aynı şey. Kendini bilmek, ayırt etmek ve eleştirmekten geçer. Kendini bilmek, ayırt etmek ve eleştirmek, kendi hakkında düşünüp kendini fark etmek, başkalarının hislerini algılamak ifadeleriyle eşleşiyor. Haliyle kişinin diğer insanları anlaması, kişinin diğer insanların hislerini algılamasıyla eşleşti. Kendini bilmek, ayırt etmek ve eleştirmek de kendi hakkında düşünüp kendini fark etmesiyle eşleşti. Yani cevap Denizli'ymiş demek ki. E'ye baktığımızda toplumsal yaşamı önceleyen kişi, toplumsal yaşamı öncelemek ifadesi yukarıda zaten yok. Kişi zaten ana motif. Diğerlerinin fikirlerini de dinlemeye eğilimdir. Fikir ifadesi yok. Yukarıda hisleri diyor farkındaysanız. Burada fikirleri demiş. Motifsel olarak eşleşme yok. Cevabın D olduğunu görmüştük.
Yardımcı düşünce sorularında paragrafın tamamını okumuyorduk. Cümleler uzunsa tek cümle, kısaysa 2-3 cümle okuyarak şıklara inip eşleştirmeye çalışıyorduk. Simon Kirtley futbol düşünürken aslında ne düşünürüz kitabında taraftar olmak anların tarihi için yaşamaktır. Anların tarihiyle ve tarihi içinde yaşamak. Burada öne çıkan ne? Anların tarihi içinde yaşamak. Şıklara indiğimizde taraftar olmak takımını yalnız bırakmamak, yanında olmak demektir. Burada anların tarihi yok. Taraftar olmak birlik içinde ortaklaşa hareket etmek, anların tarihi yok. Taraftar olmak takımın tarihini var etmektir. O var içinde var olmaktır. Burada tarihi var etmek var. Anların tarihi içinde yaşamak yok. D'ye baktığımızda taraftar olmak ümitle sağlanan sonsuz ve güzel bir tekrardır. Burada da anların tarihi yok. E'ye baktığımızda taraftar olmak takımın endüstriyelleşmesine karşı çıkmaktır. Farkındaysanız şıkların hiçbirinde anların tarihini yaşamakla ilgili bir ifade yok. Demek ki birinci cümleden bir şey eleyemedik ama birinci cümleyi eledik en azından. İkinci cümleye bakıyoruz. Taraftar olmak böyle bir tarihi yaratmak ve sahiplenmektir. Daha doğrusu birlikte yaratmaktır. G'ye baktığımızda takımını yalnız bırakmamak, yanında olmak demektir. Tarihi yaratmak ve sahiplenmektir. Sahiplenmek ifadesinden yalnız bırakmamak ifadesini eşleştiririz. Yanında olmak demektir. Birlikte yaratmak demektir ifadesiyle eşleşir. A şıkkını buradan eliyoruz. C'ye baktığımızda taraftar olmak takımın tarihini var etmektir. O var içinde var olmaktır ifadesi de bu cümleyle eşleşiyor farkındaysanız. Tarihini yaratmak, sahiplenmek, birlikte yaratmak. Tarihini var etmek, tarihi yaratmakla eşleşiyor. O var içinde var olmak, hale sahiplenmek, birlikte yaratmak ifadesi var içinde var olmakla eşleşiyor. A ve C şıkkını ikinci cümleden eledik. Üçüncü cümleye baktığımızda başkalarıyla paylaşabilmek ve anlatabilmektir. Yeni anlar yaratma imkanına sahip olmaktır diyor. Bununla eşleştirebileceğimiz bir şık yok aşağıda. Sonraki cümleye bakalım. Otobüs beklerken de, statta bağırırken de, eve dönerken de birdir, bütündür taraftar. İnsanların olması gerektiği gibi belki de. Burada bir olmak, bütün olmaktan bahsetmiş. B şıkkında taraftar olmak birlik içinde ortaklaşa hareket etmektir. Bu ortaklaşa hareket etmek bir sonraki cümlede geçiyor. Öte yandan bu kolektiflik içinde. Bu kolektiflik demek ortaklaşa demek arkadaşlar. Kolektiflik içinde biricikliği de temsil eder. Tektir ve eşsizdir. Halde burada birlik içinde bir önceki cümlede birdir, bütündür taraftar ifadesiyle eşleşiyor. Ortaklaşa hareket etmek ise kolektiflik içinde biricikliği temsil eder ifadesiyle eşleşiyor. B şıkkında bu cümlelerle eledik. Sonraki cümleye baktığımızda futbol işte bu döngüyü içinde barındırır. Hem varlığı hem yokluğu, umutla beslenen sonsuz bir döngüdür. Güzelliğin döngüsü. D'ye baktığımızda ümitle sağlanan sonsuz ve güzel bir tekrardır. Döngü tekrarla eşleşti. Sonsuz ve güzel ifadeleri de yukarıda var. Halde D şıkkında eledik. Demek ki cevap E'ymiş. Çünkü A, B, C, D'yi bulduk. E şıkkında ne diyordu? Taraftar olmak takımın endüstriyelleşmesine karşı çıkmaktır. Sonraki cümlede her türlü endüstriyelleşme ve reklam işgaline maruz kalsa da Arjantinli deli dahi teknik direktör Marcelo Bielsa'nın dediği gibi futbolun özü güzelliğe hizmet eden bir jesttir. Burada taraftar motifi yok farkındaysanız. Taraftarın endüstriyelleşmeye karşı çıktığını buradan yorumlayamayız. Çünkü yukarıda taraftar yok bu cümlede. Halde taraftarın karşı çıkması durumunda söz konusu değil. Cevabı ne olduğunu görüyoruz.
Bu parçaya göre iletişim uzmanının insanların internet kullanımına yönelik eleştirisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir iletişim uzmanına göre insanların interneti sadece eğlence amacıyla kullanması doğru değildir. Zaten ana fikri burada vermiş. İnsanların interneti sadece eğlence amacıyla kullanması doğru değildir demiş. O zaman ana motif insanlar interneti sadece eğlence amacıyla kullanmasının doğru olmadığı ifadesi ana motif oluyor. Devamındakiler bunu açıklayıcı ifadeler. Şekil konuyu yok sayar sözüyle bunu ifade eder. Uzmana göre internet her saniye kendini eğlendirme peşinde koşan insanlardan bir güruh yaratır ve bu güruh ciddi sorunlar dahil her şeyi eğlenceye indirger. Böylece internete ulaşılan her türlü dijital cihazın ekranı karşısında insanlar kendileri eğlencenin bağımlısı haline getirir. Bir noktadan sonra da bu eğlence yeterince ulaşılmazsa kendini boşlukta hisseder ve kontrolünü kaybeder. Farkındaysanız insan, eğlence, insan, eğlence deyip devam ediyor. O zaman ana motifi insanlar interneti sadece eğlence olarak görmesi ise ikinci motif. Bunu gidip şıklarla eşleştireceğiz. A'ya baktığımızda insanların hayatlarının büyük bir kısmını internette geçirmesi, insan var, interneti eğlence olarak görmesi ifadesi yok. B'ye baktığımızda ciddi sorunlarla ilgili içerikleri takip etmesi ya da engellemesi. Burada da insan motifimiz hani genel olarak kullanılmış olabilir. İnterneti eğlence olarak görmek ifadesi yok. İnsanların sosyal medya platformlarının bağımlısı haline gelmesi, yine interneti eğlence aracı olarak görmesi ifadesi ikinci motif burada yok. D'ye baktığımızda insanların internetteki içeriklerden ancak hoşça vakit geçirmek gayesiyle faydalanması. İnternet, insan, hoşça vakit geçirmek halle eğlenceyle eşleşiyor. Hoş vakit geçirmek demek ki cevap D'ymiş. E'ye baktığımızda eğlenceyi öne alan çevrimiçi heyecanlı oyunların internette kalma süresini uzatması. Burada insan, eğlence var. Fakat heyecanlı oyunların internette kalma süresini uzatması ifadesi heyecanlı oyunlar motifi yukarıda olmadığı için yukarıda olmayan hiçbir şeyi aşağıda bulamayız. O yüzden cevabın D olduğunu az önce görmüştük. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Şehrin beton yığınından daralan her insan gibi benim de en büyük zevkim gökyüzündeki yıldızları izlemektir. Benim gibi her insanın kolayca yapabileceği en keyifli gözlemlerden biridir. Gözlem yaptığımız yerin ışık kaynaklarından uzak olmasına dikkat edersek daha fazla yıldız görebiliriz. Yıldız gözlemek için baktığımız yönün bir önemi yok. Fakat baktığımız bölgenin gökyüzünün en karanlık kısmında olmasında fayda var. Bu sayede evrenin ışık kaynaklarını doyasıya izleyebilirsiniz demiş. A'ya baktığımızda okuru olay içinde yaşatmak. Okuru olay içinde yaşatmak dediğimizde yukarıdaki metnin öyküleyici anlatımla yazılmış olması lazım arkadaşlar. Sanatsal öyküleme ile yukarıdaki öyküleyici bir metin değil, açıklayıcı bir metin. O yüzden cevap A olamaz. B'ye baktığımızda yinelemelere yer verilmiştir demiş. Her sözcüğünü tekrar ettiğini görüyoruz 1 ve 3. satırda. En sözcüklerinin gene 3 ve 7. satırda tekrar ettiğini, gibi sözcüklerinin, benim sözcüklerinin tekrar ettiğini görüyoruz. Yinelemelere yer verme dediğimiz zaman aynı sözcüğün en az iki defa metinde geçmesi gerekiyor. Birebir yazılışlarının aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Burada da birçok yerde yinelemelere yer verme var. Demek ki cevap B imiş diyoruz. Diğer şıklara bakmaya gerek kalmadı.
Bir çam kozalağı ile bir kaya parçası şekli ve boyut açısından birbirine benzetilebilir. Her ikisini de bir yerlere fırlatıp atabilirsiniz. Ne var ki çam kozalağı özünde bir ağacı barındırır. O ağaç da bir başkasını. Çocukların çam kozalağı olduğunu, yani onların içlerinde barındırdıkları özellikleri hesaba katmazsanız kozalağı kaya parçasıyla bir tutmuş olursunuz. Öyle ki insanlık tarihinde Einstein gibi, Edison gibi birçok büyük insan çocukluğunda kaya parçası gibi görülmüştür. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir demiş. Baktığımızda burada çocuklarla ilgili bir mesaj vermeye çalıştığını görüyoruz. Çocuk ana motif. Peki çocuğun hangi özelliğinden bahsetmiş diye düşündüğümüzde onların içinde barındırdıkları özellikleri hesaba katmazsanız ifadesi geçiyor. O zaman çocuklar ana motif, çocukların özelliklerinin hesaba katılması gerektiği ise ikinci motif oluyor. Bunu aşağıyla eşleştiriyoruz. A'ya baktığımızda insanların değişik kabiliyetlere sahip olması toplum için önemli bir hazinedir. Burada çocuk motifi zaten yok. Ana motif yok. Eledik. B'ye baktığımızda çocuğun taşıdığı özü ortaya çıkararak ona hak ettiği değeri vermek gerekir. Çocuk var. Çocuğun özelliklerinin hesaba katılması gerektiği ifadesi taşıdığı özü ortaya çıkararak ona hak ettiği değeri vermek ifadesiyle eşleşebilir. Yakın anlamlı. Cevap demek ki B. C'ye baktığımızda insanı diğer canlılardan daha değerli kılan şey yetenekleridir. Burada da çocuk motifi yok farkındaysanız. E'ye baktığımızda bireyin başarı kazandığı ölçüde toplumda kabul gördüğü açıktır. Yine çocuk motifi, ana motifi yok. E'ye baktığımızda üst düzey kabiliyetleri olan insanların çocuklukta keşfedilmemeleri toplum için kayıptır. Burada üst düzey kabiliyetleri olan insanların ifadesi yukarıda ana motif değil arkadaşlar. Yukarıdaki ana motif çocuklardı. Burada üst düzey kabiliyetleri olan insanlar ana motif farkındaysanız onların çocuklukta keşfedilmemeleri toplum için bir kayıptır. Toplum için kayıp olması da bir yorum halle çıkartılabilir mi? Zorlarsanız çıkartabilirsiniz ama ne ana motif ne de sonraki bölüm eşleşmiyor. O yüzden cevap Bursa oluyor demiştik. Bu parçada bahsedilen yazarlarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Cümle cümle okuyup bakalım. Geniş kitlelerce takip edilen yazarlar sadece televizyonda işe yarayacak fakat sanatsal olarak amiyane sayılacak nutuk diliyle ileri atılır ve ısrarla albenisi çabuk sona eren türden hikayeler anlatır. Baktığımızda şıklara konu bakımından bir kısır döngü içinde bulundukları, kısır döngü ifadesinin ilk cümlede olmadığını görüyoruz. Kullandıkları dilin yazınsal değerinin düşük olduğu, yazınsal değerinin düşük olması sanatsal olarak amiyane sayılacak nutuk dili ile ileri atılır ifadesi. Amiyane sıradan, basit demek. Alle sanatsal olarak amiyane demesi yazınsal değerin düşük olduğu ifadesiyle eşleşir. Birinci cümleden B şıkkını eledik. C'ye bakalım. Sanatsallık, kitaplarındaki sanatsallıkla okurun gözünü boyadıkları, bu çıkmaz birinci cümleden. D'ye baktığımızda etkisini çabucak yitiren metinler ortaya koydukları, hemen birinci cümlenin sonunda albenisi çabuk sona eren türden hikayeler. Albenisi çabuk sona eren türden hikayeler dediğimizde etkisini çabucak yitiren metinler.
Bu da eşleşti. Birinci cümleden B ve D'yi eledik. İkinci cümleye bakıyoruz. İçerik değişmez, sorunlar yüzeyseldir demiş. Konu bakımından bir kısır döngü içinde bulundukları ifadesini buradan çıkarabiliriz. İçerik değişmez diyor. İçerik değişmediğine göre konu bakımından bir kısır döngü içinde bulunduklarını söyleyebiliriz. İçerik değişmez ifadesiyle A şıkkını eleyebiliriz. Çünkü konu bakımından kısır döngü demek içeriğin değişmediği demek. Hep aynı şeyleri anlattıkları demek oluyor. A ile eşleşiyor. İkinci cümleden de A şıkkını eledik. Elimizde iki şık kaldı farkındaysanız. Bireyin ruh dünyasına ilişkin sorunlarını mana boyutunu ikinci kez sorduran anlamların okuyucusu bulunmaz ya da çok azdır. Bu sebeple o sularda balık avına çıkmaz bu tip yazarlar demiş. E şıkkına baktığımızda insana yönelik derinlikli bir bakış açısı sunmadıkları ifadesini buradan çıkartabiliriz. Niye? Mana boyutunu ikinci kez sorduran anlamların okuyucusu bulunmaz. Onlar da bu sularda gezmez dediğine göre demek ki onların bakış açısının derinlikli olmadığını, bu mana boyutuyla çok ilgilenmediklerini görüyoruz. Bu cümleden E şıkkını eleyebiliyoruz. Elimizde bir tek C kaldı. Demek ki cevap C'ymiş. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisine fakat 62 bin yaşından daha küçük materyalin yaşını ölçebiliyor ve yalnızca bu tarih aralığında sonuç veriyor cümlesi getirilmelidir. Bu tip sorularda çocuklar sadece ön cümleyle bizim cümlemizin eşleşmesi yetmez. Sonraki cümlede de bizim cümlemizin sonundaki ifadenin açılması gerekir demiştik. Tek tek cümlelerin arasına koyarak denemek gerekiyor. Radyokarbon tarihleme yöntemi 1940'larda geliştirildi dedikten sonra ölçebiliyor ifadesini getiremeyiz. Çünkü önceki cümlede ölçmekle ilgili bir şeyden bahsetmesi lazım. Bir de bu yok. İkiye bakıyoruz. Willard Libby bu buluşu ile Nobel ödülünü kazanmıştı. Burada da ölçmekle ilgili bir ifade yok. Demek ki 2'den sonra da yani 3'e de getiremiyoruz. Söz konusu yöntem kimyasal analizler sayesinde nesnelerin yaşını bulabiliyor. Nesnelerin yaşını bulabilmek ifadesinden sonra ölçmek ifadesi gelebilir. Burası olabilir. Devamına bakalım. Devamına oturuyor mu? Dahası organik maddeler üzerinde gerçekleştirilen bu yöntem radyoaktif karbon bozulmalarını çözüyor. Peki bizim cümlemizin sonundaki ifadenin devamı bu olabilir mi diye bakıyoruz ve yalnızca bu tarih aralığında sonuç veriyor dedikten sonra tekrar geriye dönmüş oluyoruz o zaman. Dahası organik maddeler üzerinde gerçekleştirilen bu yöntem radyoaktif karbon bozulmalarını ölçüyor. Hala burada yalnızca bu tarih aralığında sonuç veriyor ifadesinin açılımı, açıklaması dördüncü cümlede yok. Aslında üçüncü cümlenin devamı olabilir gibi gözüküyor bizim cümlemiz ama bizim cümlemizin sonundaki ifade 4'te devam etmiyor. O zaman 4'ten sonrayı deneyelim. Dahası organik maddeler üzerinde gerçekleştirilen bu yöntem radyoaktif karbon bozulmalarını ölçüyor. Fakat 62 bin yaşından daha küçük materyallerin yaşını ölçebiliyor demiş. Ölçüyor ifadesi 4'ün sonunda da var. Hali ölçebiliyor ifadesiyle eşleşti bizim cümlemizdeki. Peki bizim cümlemizin sonundaki ifade 5'te açılıyor mu diye bakıyoruz. Yalnızca bu tarih aralığında sonuç veriyor dedikten sonra buna ek olarak daha eski nesneler yeni organik maddelerle etkileşime girdiğinde söz konusu yöntem yine işe yaramıyor. Bakın yine işe yaramıyor ifadesinden yalnızca bu tarih aralığında sonuç veriyor ifadesinin açılımı olduğunu anlıyoruz. Buna ek olarak ifadesi ve yine işe yaramıyor ifadesinden bizim cümlemizin sonundaki ifadenin açılımı olduğunu görüyoruz. Sanki 3'ten sonra da gelebilir gibi gözüküyordu ama esas gelebileceği yer 4 ile 5 arası. Yani bize hangisine getirilebilir dediğine göre 5'e getirilmesi gerekiyor. Cevabı ne olduğunu görüyoruz. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiştir? Sosyal değişimler sanatı aksedecek kadar hızlı gerçekleşmiyordu önceki dönemlerde. İslamiyet'in kabulü gibi ciddi bir değişikliğin bile sanatı etkilemesi yüzyıllar almış mesela. Son birkaç yüzyılda hızlanan sosyoekonomik gelişmelerle birlikte oluşan yeni koşulları aktaran edebi eserler, geçmişe nazaran çok daha kısa bir zaman diliminde birbirini etkilemeye ve edebi akımları oluşturmaya başladı. Günümüzde ise modern dünyanın baş döndürücü hızı bir edebi akımın oluşmasına izin vermemektedir. Artık sanatçıları, yazarları, şairleri bir edebi akımın içinde göstermenin kolay olmadığı bir çağdayız. Bu çağda edebi akımlar yerine bireysel üslupları konuşabiliyoruz demiş. Farkındaysanız bütün cümlelerde sosyal değişimden bahsetmiş arkadaşlar. Sosyal değişimin sanatı etkilemesi, edebi akımları etkilemesinden bahsetmiş. O zaman ana motif sosyal değişimler, ikinci motif sanatı ve edebi akımların oluşumunu etkilemesi. Bunu inip aşağıdaki şıklarda eşleştireceğiz. Bu iki motifi bulduğumuzda cevabı da bulmuş olacağız. A'ya baktığımızda toplumsal değişmenin insan hayatına etkisi sanatın konusu mudur demiş. Toplumsal değişim sosyal değişimle eşleşir. Sanatı ve edebi akımların oluşumunu etkilemesi ifadesi var mı diye bakıyoruz A şıkkında. İnsan hayatına etkisi demiş. İnsan hayatına etkisi sanatı ve edebi akımların oluşumunu etkilemesi ifadesiyle eşleşmez. O yüzden B'ye baktığımızda sanatsal akımların oluşmasında etkili olan toplumsal koşullar nelerdir? Burada sanatsal akımlar edebi akımlarla eşleşir. Fakat toplumsal koşullar dediğimizde koşul şart demektir. Yukarıda toplumsal koşullar değil, sosyal değişim yani toplumsal değişimlerden bahsediyordu. Motifsel olarak eşleşmez bu. C'ye baktığımızda hız kavramı sanatçılar ve edebi eserler üzerindeki etkisini açar mısınız? Zaten burada sosyal değişim motifi yok. Ana motif olmadığı için C şıkkını direkt eliyoruz. D'ye baktığımızda tarihsel süreç içinde edebi akımların oluşmasında toplumsal değişimlerin etkisi nedir? Farkındaysanız D şıkkında aradığımız motiflerin hepsi var. Edebi akımların oluşması ikinci motifimizle eşleşiyor. Toplumsal değişimlerin etkisi, o da birinci motifimiz sosyal değişimler. Haliyle burada birebir eşleşme söz konusu. Tarihsel süreç dediği İslamiyet'in kabulüyle başlamış, günümüze kadar getirmiş. Kastettiği şey o tarihsel süreç de o. O yüzden D şıkkında bütün motiflerimiz var. Demek ki cevap D şıkkı. E'ye baktığımızda bir eseri değerli kılacak olan edebi akımlar mı yoksa yazarların bireysel anlatımları mıdır demiş. Burada eseri değerli kılmak ifadesinin karşılığı yukarıda yok. Bizim motiflerimiz arasında da yok. Sosyal değişim ve sanat ve edebi akımların oluşumu ifadesiyle eşleşmiyor. Cevabın D olduğunu görmüştük.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır demiş. İzleyiciler bazı filmleri diğerlerine göre daha çok sever. Burada ana motif izleyiciler bazı filmleri çok sevmesi. İkinci motif. İkinci cümleye baktığımızda bir nedeni yokken niçin o kadar tesiri altında kaldığını, içini nasıl aydınlattığını hiç ama hiç bilmez. Yine izleyiciler ana motif ve o çok sevdiği bazı filmlerden bahsediyor. İkinci cümlede lakin bir hazine sandığı bulmuşçasına arkadaşı akrabaya büyük bir heyecanla onu anlatır durur. Yine izleyiciler ve çok sevdiği filmler burada da devam ediyor. Dördüncü cümleye baktığımızda yalnız anlatmakla da kalmaz. Kesinlikle herkes izlesin ister. Yine izleyiciler ve çok sevdiği filmleri burada ana motif ve ikinci motif olarak görüyoruz. Beşe baktığımızda sonra gün gelir bu tutkunun balon gibi havası kaçar ve diline dolanan bu filmi de belleğindeki film mezarlığına gömer. Kim yapıyor bunu? Gene izleyiciler. Gene ne yapıyor? Çok sevdiği filmi yapıyor. Gene bir ve ikinci motif aynı. Altıya baktığımızda filmlerin insanlar üzerinde etkisini artırması ve kalıcılığı kurgusundaki sürükleyiciliğin yanı sıra anlatımının da olağan dışı olmasına bağlıdır. Burada ana motif değişti arkadaşlar. Burada izleyiciler yok. Genel olarak filmlerin insanlar üzerindeki etkisini artırması ve kalıcılığı ana motif. İkinci motif ise kurgusundaki sürükleyiciliğin anlatımın olağan dışı olması ifadesi. Yani ilk 5 cümlede ana motif izleyicilerdi. 6. cümlede ana motif filmlerin kalıcılığı, etkisinin artması olduğunu görüyoruz. Ana motif değiştiği an akış bozulur arkadaşlar. Demek ki cevap E imiş. Yukarıdaki numaralı cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralanışı hangisine doğru verilmiştir demiş. Bu tip sorularda arkadaşlar ilk cümleyi buluyoruz. İlk cümleyi bulduktan sonra şıklara inip bir tanesini deneyip doğru cevaba ulaşıyoruz. Burada ilk cümleyi bulurken şıklara baktığımızda sadece 2, 3 ve 4'ün ilk cümle olarak söylendiğini görüyoruz. 2'ye baktığımızda ayrıca ile başladığı için bunun ilk cümle olamayacağını anlıyoruz. 3'e baktığımızda bu farklılık ifadesinde bu olduğuna göre bunun da ilk cümle olamayacağını anlıyoruz. Demek ki ilk cümle 4. 4 ile başlayan şıklara indiğimizde D ve E'yi görüyoruz. Bir tanesini deneyelim. E'yi deneyelim mesela. Trabzon bakır işletmeciliği dünden bugüne gelen bir el sanatıdır. Aslında bu farklılık değişik hediyeliklerin yapımına da olanak sağlar. Bu farklılık dediğinizde 3. cümlede, ilk cümlede arkadaşlar o farklılıktan bahsetmiş olmanız lazım. Fakat bizim ilk cümlemizde Trabzon bakır işlemeciliği dünden bugüne gelen bir el sanatıdır aslında dediğimizde burada bir farklılıktan bahsetmemiş. Anlıyoruz ki 4'ten sonra 3 gelemez. Demek ki cevap E değilmiş. Geriye bir tek şık kaldı. Demek ki cevap D'ymiş.